Hiç endişe etmeyin. Olan olaylardan dolayı endişeye kapılmayın. Bilin ki bu ülkede Cumhuriyetin güvencesi var. Onlar sizlersiniz. Unutmayın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerde demokrasi vardır. Özgürlükler vardır. Kadın erkek eşitliği vardır. Alın terine değer vermek vardır. Sakın kaygıya kapılmayın. Unutmayın, bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi vardır. Artık bütün dünya onun hırsız olduğunu kabul ediyor. Herkes böyle bilsin. Rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Kimse bir şey yapamaz size. O hırsız o koltuktan inmediği sürece ona her yerde hırsız diyeceğim. Başçalan'ın yönettiği bir Türkiye istemiyoruz. Dün Çanakkale'deydim. Dedelerimizin, babalarımızın mezarları orada. Bize güzel bir Türkiye bırakmak için mücadele ettiler bunlar. Biz de çocuklarımıza onların bize bıraktığı Türkiye'den daha güzelini bırakmak için yola çıktık. Millet oy verdi, hırsızlık yapıyorlar. Hesabını sormazsam ben namerdim. Ben bir ara demiştim ki ya koltuğu bırak ya helikoptere bin başka bir yere git demiştim. Kaçar mı? Emin olun kaçar. Kaçar. Ben yol gösterdim. Kaç. Ama kaçtığın ülkeden seni Türkiye'ye geri getireceğim. Geri getireceğim, burada hesabını soracağım sana. Bunlar gelecekler, yolsuzlukla mücadele edeceklerdi. Biz de dedik ki eyvallah, yolsuzlukla mücadele ediyorsa buyursun etsinler. Bunlar dediler ki biz yoksullukla mücadele edeceğiz dediler. Eyvallah, yoksullukla mücadele ediyorsanız her türlü desteği veririz dedik. Düşünün, sizi kandırdılar. Sizi adam yerine koymadılar. Size açıkça yalan söylediler. Biz yolsuzlukla mücadele edeceğiz dediler. Çocuklarını paraya boğdular. Her taraflarından dolar akıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren yurttaşlarıma sesleniyorum. Sizin vicdanınız bunu kabul ediyorsa benim söyleyeceğim bir şey yok. Ama sizin vicdanınız kabul etmiyorsa demokratik yollardan tepkinizi gösterin. Sandığa ayın otuzunda gidin. Haramilerin iktidarına hep beraber son verelim.